Alparslan, nereye gidiyoruz?
Ha?
Nereye gidiyoruz?
Dede.
Dede. Dedeye mi gidiyorsun? Babaanneye mi gidiyorsun?
Ha?
Ha? Nereye gidiyorsun? Tamam. Dur. Alparslan.
Dede.
Ne yapıyorsun?
Bak dede ya.
Ayakkabılarını mı düzeltiyorsun? Giydin mi ayakkabılarını? Giydin mi? Kapıyı kapat. Alparslan.
Ha?
Nereye gidiyoruz? Ha?
Ben alacağım, dede alacağım.
Ne alacaksın? Ne alacağız?
Hadi.
Hadi. Ama gidiyoruz.
Ha?
Nereye gidiyoruz Alparslan?
Ne bak?
Nereye gidiyoruz? Alparslan.
Koltuğu.
Nereye gidiyorsun?
Koltuğu.
Alparslan.
Ha.
Bak orada ne var? Bak ne var orada? Kedi evi varmış.
Kedi?
Evet bak burada.
Ha?
Burada kedi evi. Bak burada. Alparslan.
Hı.
Düşme. Tamam. Alparslan.
Hı.
Düşme. Sen motor istiyor musun? Alparslan. Alparslan. Ne yapıyorsun sen? Bisiklet mi sürüyorsun? Hadi gidelim artık yeter. Alparslan. Binemezsin.